Örgü Eğitimi kanalımdan dünyadaki tüm dostlara selamlar, sevgiler, saygılar. Bu videomda sizlere görmüş olduğunuz iki şiş olarak yapmış olduğum bu güzel e, interlocking tekniği kullanarak ve biraz da mozaik tekniği kullanarak yapmış olduğum e, desen çalışmasının nasıl yapıldığını anlatmak, paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz. Örgü Eğitimi kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşımda bulunmayı unutmazsanız çok mutlu olurum arkadaşlarım. Şimdi ben bu modeli arkadaşlarım daha öncesinden Örgümü Dediniz kanalımda bakın şu şekilde tığ ile olanını yapmıştım bu şekilde. Şimdi ise iki şiş sever arkadaşlarım için e, sizlere bu iki şişi nasıl yapıldığını anlatmak istiyorum. Her ikisinde de kullandığım iplerim şöyle Alize Superwash isimli ipler arkadaşlarım. Biri batik, biri düz, gördüğünüz gibi. Tığ işi olan biraz daha kalın oluyor. Şöyle göstereyim. Tığ sever arkadaşlarım bunu tercih edebilir. Ee, in, diğeri ise iki şişle biraz daha ince bir e, çalışma oluyor arkadaşlar. Onu da söylemeden geçmek istemiyorum. Ee, şayet tığ ile yapılanı görmek isterseniz yukarıda i yazan yere basarsanız arkadaşlarım rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi e, iplerimizi de söyledikten sonra kullandığım şişlerim modelimi yaparken üç milimdi. Yeni başlayan arkadaşlarım için özellikle biraz daha şöyle kalın beş milim şişler kullanıp şöyle Alize'nin Superlana Maxi isimli ipleriyle sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelimiz gayet kolay arkadaşlarım yapımı. Yeni başlayan arkadaşlarım için de şöyle alıyorum ve ilmek topluyorum. on, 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 on artı iki tane ilmeğe ihtiyacımız oluyor arkadaşlarım. Onu da söylemeden geçmeyeyim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir on tane daha hemen atıyorum. Yani yirmi iki tane ilmek atarak modelimizin yapımına başlıyoruz. yirmi iki ilmekle başla, başlıyorum arkadaşlarım. Kenardaki ilmeğimi şu şekilde aldıktan sonra bütün ilmeklerimi şöyle ar-, ipim arkada bir şekilde örüyorum düzden. Kenar ilmeğini şu şekilde taktım. Şöyle bir görüntü elde ediyorum ilk sırada. Sonra bu ipimi alıyorum ve buraya tutunuyorum arkadaşlar, bağlıyorum yani. Şimdi bağladığım ipimi alıyorum. Kenar ilmeğini normal bir şekilde örüyorum. Daha sonra bu ilk ilmeği şu şekilde takıyorum. İkinciyi örüyorum arkadaşlar. beş tane bu şekilde örerek devam ediyorum. Birini takıyorum. Diğerini örüyorum. iki oldu. Bu üç, dört ve beş. Bakın şu şekilde bir görüntü elde ettik. bir, iki, üç, dört, beş. Kenardakini saymıyoruz arkadaşlar. Şimdi yine bunu atlıyorum bu şekilde ve diğerlerini sona kadar devam ettiriyorum. Normal arkadan örüyorum arkadaşlar.
Bu kenardaki son ilmeği de takıyorum. İpimi şu şekilde öne alıyorum ve bunu buradan geçiriyorum. Şimdi bunu bu şekilde yapmazsak arkadaşlarım bakın şöyle bir bombelenme oluyor. Çünkü buralar dar oluyor. İki renk birden gittiği için, buralar düz olduğu için böyle bir çıkıntı oluyor. Onu da özellikle göstermek istiyorum sizlere ki hani sonu bu şekilde bitirin diye. Bakın burada devam ettiğim yerde aynı sıkıntıyı yaşamıyoruz. Kenarlarda düzgün duruyor. Şimdi bunu taktıktan sonra geri dönüyorum. Kenardaki bu ilmeğimi normal bir şekilde örüyorum. Kenardaki ilmeğimi bakın ördüm. Şimdi bu yanına gelen ipimi şöyle ilmeğimi buraya aktarıyorum ve ipimi arkada bir şekilde bu renkle ördüğüm bütün hepsini bu şekilde düzden devam ediyorum yine. Daha sonra bakın atladığımız kahverengiye geldik. Hemen ipimizi öne alıyoruz arka olduğu için şu şekilde buna takıyoruz. İpimiz yine bizim tarafımızda, yani önde. Şöyle şu şekilde yaparak tersten örüyorum. Ön tarafta düz olacak. Yine aynı şekilde bu aradaki ilmeklerimi tersten örerek bir atlayıp bir ters örgü yaparak sona doğru gidiyoruz. Bu ikisini birlikte takıyorum arkadaşlar şöyle. Şimdi diğer rengimi alıyorum. Hemen kenardaki ilmeğimi örüyorum. Sonra yanındaki ilmeğimi, atladığım ilmeğimi örüyorum. Düzden örüyorum arkadaşlar. Hemen bunu takıyorum. Bir düzden örüp bir takıyoruz. Yine aynı diğerinde yaptığımız gibi. Şimdi bunu da düzden ördüm ve devam ediyorum. Hepsini arkadan düzden örerek bu bıraktığımız ilmeği bu sırada örüyoruz arkadaşlar bu şekilde. Ve kenar ilmeğini taktım. Şimdi arkayı çevirdim. Bu kenardaki ilmeğimi normal ördüm. Yanındaki ilmeği düz olarak örüyorum. Yani ters olarak örüyorum. Ön tarafta düz olacak arkadaşlarım. Bu şekilde yapmazsanız az önce de söylediğim gibi şu şekilde bir görüntü elde ediyorsunuz. O da güzel durmuyor. Şöyle diğerlerini arkadan devam ettiriyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane ilmeği bu şekilde düzden ördüm. onuncu ilmek, bakın hemen yanındaki ilmek, bu hiç değişmiyor arkadaşlarım. Her sırada devam ediyor. Öyle olduğu için şöyle ipimi öne alıyorum ve onu tersten örüyorum. Diğerini takarak yine aynı şekilde devam ettiriyorum. Kenar ilmeğini takıyorum yine ve diğer rengi alıp aynı işlemi tekrarlıyoruz arkadaşlar. Diğer rengim ile de aynı şekilde devam ediyorum.
Şimdi arkadaşlarım bakın şu beyaz krem olan yerimiz iki tane daha, yani bir, iki, üç, dördüncü sırada yer değişikliği yapacağız. Ondan dolayı iki sıra daha aynı şekilde yapalım. Evet arkadaşlarım bakın dört sıra şeklinde krem rengi ipimle devam ettim. Şimdi yer değişikliği yapacağız. Bu yer değişikliği yaparken birkaç tane püf noktası var. Onları sizinle paylaşacağım şimdi. Şu şekilde alıyorum kenardaki ilmeğimi. Bu ilmeğimi yine düzden örüyorum. Bu aradaki bütün ilmeklerimi hepsini arkadaşlarım bu şekilde düzden örerek devam ediyorum. Şimdi bu kenardakini de ördüm. Bunu bu tarafa aktaracağım için bakın şöyle bir tanesini taktım. İkinciyi ördüm. Tekrar taktım. Diğerini takıyorum, örüyorum. Aynı şekilde devam ettiriyorum. Ve bunu da takıyorum. Kenardakini örüyorum arkadaşlar. Şimdi dönüyorum. Aynı altta yaptığımız işlemi tekrarlıyoruz. Bunu düzden ördük, takıyorum. Şimdi bunu da düzden tersten ördükten sonra diğerlerini bakın şu sondaki yere kadar aradaki ilmekleri düzden örüyorum. İpim arkada. Şöyle üç oldu, dört, dokuz. Bu dokuz, buradaki dokuz buraya değişmiş oldu. Son olanı yine bu şekilde tersten örüp devam ettiriyorum.
Bakın şu görüntüyü elde ediyoruz. Şimdi aynı şekilde alt sırada yaptıklarımız işlemleri tekrarlıyoruz ve böylelikle güzel bir model ortaya çıkmış oluyor. Şu kenarda kesinlikle ve kesinlikle buna dikkat edin arkadaşlar. Evet. İlmeğimi taktım. Bir takıyorum, bir örüyorum artık.
Ve bakın onlar yer değişmiş oldu. Şimdi aynı işlemi bu tarafa da uyguluyoruz arkadaşlarım ve böyle güzel bir çalışma, güzel bir model ortaya çıkmış oluyor. Umarım modelimi sevmiş ve beğenmişsinizdir. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Örgü eğitimi kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşımda bulunmayı unutmazsanız çok mutlu olurum arkadaşlarım. Aynı zamanda Örgümü Dediniz kanalıma da abone olarak destek olursanız sevinirim, mutlu olurum arkadaşlar. İsterseniz iki şiş, isterseniz tığ işi, isterseniz ince bir ip, isterseniz bakın şöyle kalın bir ip. Dilediğiniz her türlü ip ile yapabilirsiniz arkadaşlarım. Battaniyelerden hırkalara varana kadar böyle her türlü çalışmada rahatlıkla kullanabileceğiniz, yapımı da gördüğünüz gibi kolay bir model olduğunu düşünüyorum. Bir dahaki en değişik, en farklı örgü modellerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.